Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size gökten düşen tam 6 ilginç bilgi vereceğim. Gökten düşen derken meteoroloji ile ilgili tabii ki. Dünyada sadece bir kişi meteor taşı yüzünden hayatını kaybetmiş, biliyor musunuz? O da tabii kayıtlara geçen. 1680 yılında ölen Manfredo Settela kafasına meteor düştüğü için ölmüş. Eğer ortalama büyüklükte bir kasırganın gücünü ve açığa çıkardığı enerjiyi 10 dakika depolayabilseydik, dünyadaki tüm nükleer silahlardan daha güçlü bir silaha ya da enerjiye sahip olabilirdik. Her gün yeryüzüne tam 40 ton uzay tozu ya da parçacığı düşüyor. Bu ne demek? Yani kayan yıldızlar var ya, işte onlar kayarken böyle etrafa uzaydan getirdikleri tozları serpiyorlar demek. Çünkü düşerken yanıyorlar ve külleriyle tozları dünyaya yayılıyor. Dünya üzerinde kayda geçen en sıcak günü biliyor musunuz? Tam 57.8 santigrat derece. 13 Eylül 1922'de Libya'da Aziziyah'ta yaşanmış. Ne sıcak günmüş o öyle. Yıldırım daha çok erkeklerin mi üzerine düşer, kadınların mı? Yapılan araştırmalara göre üzerine yıldırım düşen insanların %82'si erkek. Sizce neden? Yazın hadi yorumlara bakalım. Bir çay kaşığına tam 7 milyar adet sis parçacığı sığabilir, biliyor musunuz? Tabi sıkıştırılırsa. Bu ne demek? Yani 7 milyar adet sis parçacığı neredeyse birkaç damla suya eşit demek. Neyse, işte size ilginç bilgiler verdim havayla ilgili. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.